Bize diyor ki oyumuz yok, boyumuz yok. Bakalım neyimiz var. Harbiden hiçbir şeyimiz yok ya. Tamam, buradan balığa dön. Ben de dön. Mantar mantar. Ver ver mantarı ver. Mantarcılara hemen abi mantar atalım biz. Burayı da şey yapmasını istemiştim. Bunu da istiyorum abi. Hemen ver abi. Başka taşçı. Başka sadece balık zaten. Buralarda var mı abi? Toplayıcılarımız. Mantar topla abi. Burada da olması lazım. Yok. Sen de mantar topla. Buralara bir şey atabilir miyiz? Su pompası. Okey. Su pompası denizden mi çekiyor? Heh. Tamam şimdi abi burayı yavaş geçiriyoruz. Bin tane mantar oldu. Yemeğimiz sıkıntıda. Şimdi buradaki aşevlerimiz. Buraya oduncu lazımmış. Al sana bir tane. Al iki tane oduncu verdim. Şimdi buradakiler et yapıyor. Bizim sebze stoğuna ihtiyacımız var aslında da. Bak bunlar yapma. Sen mantara gir. Sen zaten mantardasın. Burayı alıyoruz. Bunu yıkıyoruz abi. Bitince bunu da yıkacağız. Ne durumdayız? Al abi.
Kerestemiz hala sıkıntıda. Kıyafetlerimiz sıkıntıda. Bir tane daha mı keresteci açsam diye düşünüyorum. Ama zaten eleman da yok. Adamlar ölüp ölüp duruyor. Boş adamlar da oraya geçiyor. Şimdi fizik türbinleri araştırmam lazım. Bunu yapmam lazım. on altı tane buraya vermişler. Tamam, burası da bitti. Bundan sonra kereste birikecek herhalde. Bak şu demirciye koyacağım, adam yok abi. Bunlar durum ne? Sıfır diyor ya sebze. Mantar var. Allah'tan da mantar veriyorum. Sen bunu ver. Mantardan yapsın. Alet temini yok. Aletimiz yok. Kereste sıkıntılı. Elektriğimiz var. Tamam. Kereste dört dört çıkıyor abi. Kaynak seçin diyor. Eleman, eleman yok. Çalış çalış çalış. Para, para yok. Yapacak bir şey yok. Yaz oldu. Mantara verdik milleti. O yüzden eleman kalmadı. Şimdi odunumuz dokuz bin. Biz odundan abi adam çekelim arkaya. Adam yok. Mantarı toplasınlar abi. Odundakileri bu tarafa vereceğim mecbur. Oy oy.
Mantar var. Et deri yapıyor. Okey. Taş. Yalandan. Sayıda iş yok. Kömür. Ne oldu? Hastalıktan öldü. Hastalıktan öldü. Diye sokuyorsunuz bizi. beş tane tel almış ya. Pompasını. Bizim o çocuklar var ya, çocukların yetişmesi lazım abi. Şimdi otuz tane tel lazım bize. Buna da tamam. Vallahi topladık ya. Tahıl biraz sıkıntımız var. Mezarlık talebimiz. Mezarlık. Toplumsal temeller. Yok. Bunları bunlardan önce ve bunu araştırmam lazım. İlk önce bunu araştıralım. Daha öncesinde bir şey kalmadı. Tamam, araştırmak için bunu seçtik. Araştırmaya başlayalım. <clears throat> Sonra mecbur bunu araştıracağız herhalde. Ya gerek yok. Geliştirilsin abi hemen.
Yabancılar. Kaç kişi? beş kişi. Çok güzel. Şuradan birini buraya verdik. Bu yerlerimiz var mı? Tamam. Bir tane buraya verdik. Buradan çiftlik. Geldi ticaret. Abi yemek vermem. Aman sen de çok güzel şeyler getirmişsin. Yani harbi falan. Kağıt vereyim ben sana biraz. Yemek vermeyeyim. Sen bana bundan ver. Biraz da yemek vereyim sana. Tamam. Mantar dört bin olmuş. Bizim hemen depomuzu, mantarımızı arttırmamız lazım. Oyunu kaydet. Hadi abi, hızlı abi. Hadi abi. Hadi abi. Aa, bunu abi on bin yapıyoruz. Mantarı hemen hızlandırıyoruz. Buraya hemen abi şunu takıyoruz. Yeterli işçimiz yok. Tahıl. Tahıl lazım. Keten daha sonra. Çalışın abi. Takır takır. Kıyafet giysi teminimiz düşük. Kıyafette sıkıntımız yok aslında. Bizim biraz boşta ihtiyaç ihtiyacımız var gibi görünüyor.
Abi şu anda bence gayet iyi gidiyoruz derken ne oldu orada? Fırtına etkisi. Avcı toplayıcılara yirmi iş gücü eksi. İş, üç işçi kıyafeti yok demiş. kırk bir tane eksikmiş. Kıyafetler çıktığı gibi gidiyor herhalde. Acil bir mesele kes. Ha, kemirgen. Kemirgen istilası. Sert kış. Tamam. Bunu kapat. Düşür. Düşür. Buradakileri düşür. Burayı da düşür. Şimdi bize abi mantardaki adamlar lazım. Burada neyimiz var? Şu sen buraya gel abi. Sen tamamsın. Bu tarafta ölen giden var mı? Sen daha demircimiz oldu. Tamam. Abi mantardakilerin hepsini alalım. Mantar gitti. Etten devam ediyoruz. Burası devam ediyoruz. Tamam. Burada mantar var. Tamam. Kaç kişi var? otuz iki kişimiz var. Şimdi tüm boşlukları dolduralım. yirmi beş basit alet, bin kağıt istiyor. Kağıdımız sekiz yüz. Şimdi kağıtta bir sıkıntımız var. Kağıttan önce biz bunu geliştirdik. Şimdi bunu yapmamız lazım. Bize dokuz yüz elli kağıt lazım. Bunu da bitirdik zaten. Bir tane görevimiz var. Bunu nasıl yapacağız peki? Yüksek basınçlı sistemleri geliştir diyor. Yüksek basınçlı sistemler. Bölge gelişimi. Okey.
Nereye kadar? Bayağı bir gidiyor bu ya. Oyunu abi yavaşlatalım. Bu arkadaşları yerlerine verelim. Dükkanları açalım abi. Herkes kaldığı yerden devam ediyor abi. Burada odun varmış. Buradan hemen mantara dalalım. Mantarımız var. Burada ne sıkıntı var? Bunlar ölmüş galiba. Burada toplayıcımız vardı. Kaynağımız var. Burada mantarcımız var. Aşevlerimiz verimlilik düşük, kemirgen istilası. Kemirgen istilası. Odun ne durumda? Buradan üç kişi de odun atıyorum abi. Onlar orada kalsınlar. Onun dışında bizim için bir mezarlığa ihtiyacımız olacak. on üçüncü yılımız da bitti arkadaşlar. on üç yıldır köyümüze sahibiz. Şimdi şu arkadaşlar ne yapıyorlar? Bölgeye adam göndermiş miyiz? Tamam, göndermişiz. Bölge gelişimi diye bir şey varmış. Bizden onu araştırmamızı istiyor. Bölge gelişimi dediği de bu abi. Ama tabii benim bir hemen şunları bir şuna çevirmem lazım. Şunu bir yapın abi. Hemen hemen hemen. dokuz yüz elli olsun bir. Sonradan da bunu yaparız. Çok abi çok ya. Vallahi çok. Bir tane zanaatkar için.
Sen abi keresteye dön. Sen de keresteye dön. Biraz zamanımız yavaş aksın. Sen zaten bunu yapıyorsun. Sen buna sağlıyorsun. Tahıl üretimimiz ne durumda ya? Tahılda çok verimsiz gibi bir şey var ya. Ya. Yok. Mantarımız var. Etimiz var. Balığımız ne durumda? Balık otuz beş. Mantar bayağı var. Sebzemiz de olmuş. Tamam, bu kışı abi iyi atlatıyoruz. Bu kışı harbiden güzel atlatıyoruz. Etten yapabiliriz. Kaç tane boşta elemanımız var? on dört kişi var. Burada mantar kalmış mı? Var. Tamam, mantar atmışız. Kaynağımız ama sıkıntılı. O yüzden şimdi işçilerimizdeki bizim harbiden ev durumumuz nasıl abi? Güvenlikte sıkıntı yaşıyoruz. Güvenliği nasıl çözeceğiz? Ba doyurucu öğün olarak araştırmamız lazım. Daha onlara geçmedik tabii, değil mi? Tabii daha beşinci çağın ilerlemesindeyiz. Biz altıncı çağa geçtik. Biraz hızlı büyüyoruz biz. Bak bunu yapmamız lazım. Adammış. Gücü. Konut bölgemiz burası abi bizim. bir, iki, üç, dört. Kaç tane ev olduğu yazmıyor mu ya? İş gücünü arttırıyorum ama.
Moraller bu kadar iyi olmasın kardeşim. Bu kadar moralle gelemeyiz. Çalışın abi. Aldır aldır çalış. Tüm depolarımız neredeyse dolu dedi. Pompası, üretim, hizmet, depo. Buraya yeni depo atma vakti geldiydi. Etimiz zaten bitecek. Biz bunu bir arttıralım. Tahıl daha gelmedi. Niye gelmedi anlamadım. Bunu da bir arttıralım. Kömür jeneratörümüzü atma vaktimiz geldi. Bunun için bizden kömür isteyecek. Ölme eşeğim ölme yapacağız. Bunu o yüzden biraz uzak bir yere, bu tarafa atmak istiyorum. Şehirden uzak olsun. Pek göze gelmesin. Daha böyle en dibe falan böyle atabilirim herhalde. Burayı da yol çekeceğiz. Hadi. Şimdi okeyiz. Kömür jeneratörü inşa ediyoruz. Kömür depolayacağız. Şimdi bizim ilk önce kömür yapabilmemiz gerekiyor. Ben kömürü nereden yapacağım? Kola fırını, terzi, çiftlik, sebze, depo, meyhane, revir. Diğer de bir şey var mı? Yaşam kaynaklar. Pompası, maden tesisi. Yapacağız. Kömür lazım. Yok. Yani bize kömür var mı? Yok. Şimdi bir tane daha basit maden ihtiyacımız var. Anlaşıldı. Maden tesisi açarız. Tamam.
Abi mantarımız altı bin olmuş. altı bin. altı bin mantar var. Yani daha ne olsun. İnşaatta kullanılan kütük arttır. Kum arttır. Neydi o? Edebilir. Kır cevheri. Ne abi? bin dört yüz. Tamam. Şimdi depoda zaten kimse çalışmıyordu. Şimdi balığımız bitti. Sen mantara geçiyorsun. Mantara geçiyorsun. Mantar. Ettesin. Mantardasın. İş ihtiyacın var mı? Yok. Birazdan ihtiyacı olan yerler olacak. Buraya gideceğiz. Ettesin. İşçin var. Dökümhanen güzel. Konutlarımız iyi. Yazma tevşiği verdik. Tamam. Süt iş. Bunları yapmamız lazım da yapacağız bilmiyorum. Sen ufaktan ufaktan kasıyorsun. Tamam. Sadece onun için. Sen ne durumdasın? altmış iki. Tamam. Bizde on dört tane işçi var. on dört işçimiz var. Şimdi diğerleri ne durumda? Ona bakalım diyeceğim. Eyalet keşfedildi diyor. Bölge gelişimini açmamız gerekiyor. İki tane işçi göndermişiz zaten buraya. Maden. Yayla vadi. Bizim. Neredeydi o? Keşif loncamız. İzci ekibimiz ufak ya.
Şimdi bir buraya at. Bir tane buraya at. Bir tane buraya at. Buraya attık zaten. Buraya bakıyor galiba. Bir tane bunlar ne istiyor? Abi benim çıldırtıyorlar beni ya. Ama onun sanki daha üst şeyi vardır gibime geliyor ya. Metal atölyesi. İleri metal atölyesini araştırmam lazım. Bunu bana kağıt lazım. Kağıt yapın abicim. Kağıt yapın. Hadi. Hadi aslanlarım. Şimdi abi burada demir cevheri yap. <clears throat> Hop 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 hop. Oğlum çökmesin lan.